Kısa süre önce Marvel Filmler, Captain America, New World Order adlı yeni filmini duyurdu. Onlara göre, Sabra adında yeni bir İsrailli kadın süper kahramanı tanıtacaklar. Ama dünyanın her yerinden birçok insan buna karşı. Ve Twitter'da bu yeni kadın süper kahramana karşı sık sık tweet atılıyor. Peki, bu İsrailli kadın süper kahramanın isminin arkasında, insanların ona karşı çıkmasına neden olan sır nedir? Bu filmin duyurulmasından sonra, dünyanın her yerinden insanlardan karışık tepkiler alıyor ama işte Marvel filmlerinin hayranlarının endişelenmesi gereken şey. Ama o bir İsrail süper kahramanıysa, Marvel filmler hayranlarının nesi var, Sabra sadece bir isim. Ama Twitter'daki birçok insan bunun belirli bir kadın süper kahraman olduğunu tweetliyor. Onlara göre bu isimle tanıtıldı çünkü 1982'de İsrail güçleri Lübnan'daki Filistin mülteci kamplarını işgal etti ve yaklaşık 3500 mülteciyi katletti ve kurbanların çoğu kadın ve çocuklardı. Bu istila daha sonra Sabra Şatila katliamı olarak adlandırıldı. İsrail güçleri Lübnan'daki bu Filistinli mülteci çadırlarını kuşattı ve sonraki 36 saat boyunca Müslüman erkek kadınları ve çocukları öldürdü. Çok korkunç bir kazaydı. Twitter kullanıcılarından bu süper kahramanın neden sadece bu isimle anıldığına dair güçlü bir protesto var. Bazı Twitter kullanıcıları Marvel filmlerine soruyor ki bu isim ona bilerek mi verildi, her Müslüman o zalim kazayı hatırlasın diye mi? Yahudiler için bir süper kahraman iken, Müslümanlar için bu kadının rolü onlara karşı yapılan vahşeti hatırlatıyor. Peki, İsrailli süper kahraman Sabra kimdir? Sabra isimli bu kadın süper kahraman üzerinde yayınlanan çizgi romanlara göre doğaüstü güçlere sahip bir İsrail Mossad ajanıdır. Bilmeyenler için ki Mossad, İsrail'in bir istihbarat teşkilatı. Bazı kimseler, hiç şüphe olmayan bu filmde Sabra adında bir kadın karakterin ajan olarak anlatıldığı, Filistin Müslümanlarına yapılan vahşetten Mossad'ı sorumlu tutuyor. Ve Marvel Studios'un bir sonraki filminde bu kadın karakteri İsrail'in kadın süper kahramanı olarak seçmesinin nedeni ne olabilir? Bu nedenle çoğu Twitter kullanıcısı, Marvel Studios'un bir sonraki filmlerinde Sabra isimli bu süper kahraman kadın karakteri Müslümanlara alay konusu yapacağını söylüyor. Twitter'daki insanlar buna karşı ve lehinde görülebilir. Ve rakiplerin çoğu kesinlikle dünyanın her yerinden Müslümanlar. Mossad'ın eski yetkilisi Avraham Avner de buna destek vererek, Mossad'ın istihbaratçılarını günümüz çağında medya aracılığıyla tanıtmanın en kolay yolunun bu olduğunu söyledi.
Çünkü insanlar bu filmi izlediğinde Mossad memurlarını da kahramanları olarak görecekler. Şimdi, Hollywood'un İsrail ile birlikte izleyicilerinin, özellikle de genç neslin zihinleriyle nasıl oynadığı açıkça görülüyor. Bu arada, diğer benzer İsrail süper kahramanları hakkında yayınlanan birçok çizgi roman da var, ama bu sefer neden Müslümanların katili Mossad'ın ajanı genç neslin kahramanı olarak gösteriliyor? Bir Twitter kullanıcısı olan Yomna, bunun üzerine İsrail'in Siyonist ajandasını halk arasına taşımak için o kadar çaresiz hale geldiğini ki, İsrail'in 40 yaşındaki bir çizgi romandaki kadın süper kahramandan başka bir süper kahraman rolü almadığını tweetledi. İsrailli Siyonistler, Filistinlilere baskı uyguladıktan ve onları anavatanlarından çıkardıktan sonra, Filistin'i yasadışı bir şekilde işgal ettiler ve Filistin'i Siyonist ajandalarına göre şekillendirdiler. Ama mesele sadece bununla sınırlı değil. Daha önce Marvel, Illuminati'yi filmlerinde tanıtmıştı. Siyonistler kendi gündemlerini, komplolarını ve terör örgütlerini yeni nesillere filmlerle tanıtıyorlar, onları yanlış değil kahramanları olarak görsünler. Belki bir dahaki sefere İsrail, Siyonist gündemini filmlerinde normalleştirerek gösterecek, böylece insanlar gündemlerini kabul edecekler. Geçtiğimiz yıllardan bugüne Müslümanların katili olan Siyonistler, şimdilerde Hollywood filmleriyle ajanlarını izleyicilerinin, özellikle de genç neslin bir süper kahramanı olarak tanıtmak istiyorlar. Seyirci Siyonistleri düşmanları olarak görmesin ve bu insanların iyi olduğunu bilsinler diye. Şu an sadece başlangıç, bu Siyonistlerin film ve medya aracılığıyla genç nesli nasıl kendi kuklaları haline getirdiklerini daha sonra göreceksiniz. Peki, bunun hakkında ne düşünüyorsun? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorum bölümünde belirttiğinizden emin olun.